The Special One. Futbol dünyasının en nevi şahsına münhasır isimlerinden biri olan Jose Mourinho'nun lakabı onu özetlemek için başlı başına yeterli aslında. Her zaman farklı biriydi. Öyle ki kazandığı sayısız başarıları sadece taktik dehasıyla açıklamak yetersiz kaldı. Onda hep özel bir şeyler vardı. Parlak zekası, hazır cevaplığı ve muhteşem iletişim becerisinin yanı sıra hep biraz aykırı bir karakterdi. İyi çocuk olmayı istemedi. Anti kahraman olarak da kazanılabileceğini gösterdi. Bugün özel birinin kariyerindeki en ikonik anlardan bir derleme hazırladık sizin için. Jose'nin akıl oyunlarını, unutulmaz aforizmalarını ve bazı itiraflarını hatırlayacağız. Hazırsanız abone ol tuşuna basıp arkanıza yaslanmanızı rica edeceğim. Çünkü keyifli dakikalar sizi bekliyor. Bu programı alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. iki bin on yedi yılından bu yana kullanıcılarına hizmet veren Paribu, Türkiye'de taraftar tokenları listeleyen ilk platform olma özelliğine sahip. Kullanıcılarına hızlı, kolay ve güvenli işlem deneyimi sunan Paribu'ya üye olup listelenen otuza yakın taraftar token'dan dilediğinize sahip olabilir, yüz altmıştan fazla kripto parayla işlem yapabilirsiniz.
We are currently experiencing technical difficulties. Please stand by.
Bazı teknik adamlar şartlar ne olursa olsun hakemler ya da karar vericiler hakkında konuşmazlar. Ancak Mourinho onlardan biri değildir. Tepesine adam akıllı attıran bir hakem kararı olursa ceza almaktan çekinmez ve dobra dobra konuşur. iki bin beş yılında İsveçli hakem Anders Frisk'le yaşadığı gerginlik ya da iki bin yirmi üçte Anthony Taylor'ı çıkışta beklediği anları hepimiz hatırlıyoruz. Aşağı yukarı yirmi senedir epey göz önünde bir adam olmasından sebep artık çok iyi biliyoruz ki Jose çatışmacı bir karakter. Ancak emin olun Mourinho kariyerinin başlarındayken henüz hiçbir şey kazanmamışken de böyle biriydi. iki bin üç yılında Porto'nun başında ilk şampiyonluğunu arayan Jose takımının kilit oyuncularından biri olan Deco'ya verilen ceza sebebiyle oldukça öfkelenmişti. Deco o zamanlar Maritimo forması giyen Pepe isimli genç bir futbolcuyla kavgaya tutuşmuş ve her iki oyuncu da kırmızı kart görmüştü. Jose bir sonraki maçın basın toplantısında elbette bunu bir motivasyon aracı olarak kullanacaktı. Güçlüyüz diyordu. Ülkenin en iyi takımı biziz ve Portekiz'de en iyi takım şampiyon olacaksa bu biz olmalıyız. Normal şartlarda şampiyon olmamız gerekiyor. Bunun üzerine basın mensuplarından biri şu soruyu sordu. Ama siz sorumluların Porto'nun şampiyonluğunu istemediğini düşünüyorsunuz, öyle mi? Jose tekrarladı. Tek söylediğim en iyisi olduğumuz. Normal şartlarda şampiyon olacağız. Anormal şartlardaysa yine şampiyon olacağız. Mourinho meslektaşlarından öyle pek övgü dolu sözlerle bahsetmez. Tam aksine onlarla sık sık polemiğe girmek Jose'nin akıl oyunlarının bir parçasıdır. Fakat kariyeri boyunca dil uzatmaktan imtina ettiği biri vardı ki bu durum Jose'nin ona duyduğu büyük saygının göstergesiydi ve iyi de bir sebebi vardı. Alex Ferguson'la ilk karşılaşmaları iki bin dört yılında Şampiyonlar Ligi son on altı turunda gerçekleşti. Bu eşleşme aynı zamanda Mourinho'nun dünya çapında bir üne kavuşmasını sağlayacaktı. Ferguson'ın makinasına karşı Dragao'da iki bir galip gelen Jose'nin Porto'su rövanş için çıktığı Old Trafford'da otuz ikinci dakikada Scholes'un attığı golle bir sıfır yenik duruma düşmüştü. Deplasman golü kuralının geçerli olduğu o dönemlerde bu skor Porto için yolun sonu demekti. Ancak Jose ve öğrencilerinin pes etmeye niyeti yoktu. Maçın uzatma dakikalarında bir frikik kazanan Porto'da topun başına Benny McCarthy geçti. Onun vuruşunda kaleci Tim Howard'dan dönen topu tamamlayan Costinha attığı golle bitime saniyeler kala turu Portekiz temsilcisine getiriyordu. O gün sadece kırk bir yaşında olan Jose bu golün ardından yedek kulübesinden fırlayıp yumruklarını sıkarak köşe gönderine kadar koştuğu ikonik bir sevinç gösterisi sahneledi. Maç bittiğinde ise Sir'le el dahi sıkışmadan soyunma odasının yolunu tutmuştu. Düşler Tiyatrosu sakinleri elbette bu küstahlıktan memnun değildi ve onu yuhaladılar. Ancak Jose daha sonra olanları şöyle anlatıyor. O zamanlar daha çocuktum. Soyunma odasında durum sanki bir son on altı maçı değil de kupayı kazanmışız gibiydi. Tarihte ilk kez bir Portekiz kulübü Manchester United'ı elemişti. Derken birileri kapıyı tıklattı. Sir Alex Ferguson ve United kaptanı Gary Neville. Kapıdan kafalarını uzatıp hepimizi tebrik ettiler ve turnuvanın geri kalanı için iyi şanslar dilediler. Bu Portekiz'de bizim kültürümüzde alışkın olmadığım bir şeydi. Kariyerimin geri kalanında birkaç kez rakip takımlar bize karşı muhteşem bir iş başardığında ben de gidip onları tebrik ettim. Çünkü böyle büyük insanların başkalarına özel hissettirebileceğini görmüştüm. Küçük bir hatırlatma, Mourinho o sezonun sonunda Porto'yu Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapacaktı. Eğer Mourinho'nun ününe Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaktan bile daha çok ün katan bir şey varsa o da kuşkusuz Chelsea menajeri olarak çıktığı ilk basın toplantısıdır. Teknik adamlar yeni bir maceraya başladıklarında genellikle temkinli konuşmaya dikkat ederler. Elbette bunun ilk sebebi altından kalkmakta zorlanacakları büyük beklentiler yaratmamaktır. Hele de başka bir ülkeden gelip Premier Lig gibi dünyanın en zor liglerinden birinde çalışmaya başladıysanız medya üzerinize fazlaca gelecektir ve bu durumda kendinizi ağırdan satmak iyi bir fikir olmayabilir. Tabi eğer adınız Jose Mourinho değilse. Jose Chelsea hocası olarak çıktığı ilk basın toplantısında onu çiğ çiğ yemeye hazır olan İngiliz medyasını resmen bozguna uğratmıştı. Üst sınıf oyunculara sahibiz diyordu ve kibirli görünüyorsam kusura bakmayın ama üst sınıf bir menajerimiz de var. Tekrar söyleyeceğim. Lütfen bana kendini beğenmiş demeyin çünkü bu söylediğim doğru. Ben bir Avrupa şampiyonuyum ve özel biriyim.
I think I'm a special one.
Bu sözlerinden sonra The Special One lakabıyla anılmaya başlayan Jose aradan yıllar geçtikten sonra sözlerinin biraz yanlış anlaşıldığını açıklayacaktı. Ona göre bu durum İngilizce'deki A, N ve The öneklerinin sebep olduğu bir yanlış anlaşılmaydı.
And what you said then about being the special one.
A special one.
A special one?
Yes, not the special one.
Oh.
I think I'm a special one.
Mourinho'nun meslektaşlarıyla atışmayı sevdiğini az önce söylemiştim. Jose'nin ilk Chelsea döneminde sataşmayı en sevdiği isimlerden biri de dönemin Arsenal menajeri Arsene Wenger'di. Bu ikili birbirlerinden hiçbir zaman haz etmemiştir. Jose adaya ayak basmadan önceki yıl Fransız hoca Premier Lig tarihinin ilk ve tek yenilgisiz şampiyonluğunu kazanmıştı. Fakat ne yazık ki Arsenal'dan ayrıldığı iki bin on sekiz yılına dek bir daha şampiyonluk göremedi. Wenger ve Jose kariyerleri boyunca tam on dokuz kez karşı karşıya gelmiş ve Fransız hoca bu maçlarda Portekizli'ye karşı sadece iki kez kazanabilmişti. Wenger Premier Lig'de çalışan diğer meslektaşları hakkında başarısız olmaktan korktukları için kendi şampiyonluk şanslarını baltalıyorlar şeklinde bir yorumda bulununca elbette ada basını bu fırsatı kaçırmadı ve ilk fırsatta Jose'nin bu yorumlar hakkındaki fikrini sordu. Biliyorsunuz Wenger başarısızlık alanında bir spesyalist demişti Jose. Ben ise değilim. Bu yüzden sözde haklı olsa dahi, yani ben başarısız olmaktan korkuyor olsam bile bu çoğu zaman başarısız olmadığım içindir. Belki de haklıdır çünkü ben kaybetmeye alışık değilim. Ama gerçek şu ki Wenger bu konuda uzman. sekiz yıldır bir teneke bile kazanamadı. Eğer ben Chelsea'de bunu yapsaydım Londra'yı terk eder ve asla geri dönmezdim. iki bin yirmi yılında bir otobiyografi yayınlayan Wenger'in kitabında Mourinho'ya çok az yer vermiş olması da ondan pek hoşlanmadığının bir diğer göstergesiydi. Oysa bir diğer ezeli rakibi Sir Alex Ferguson otobiyografisinde Jose'den övgü dolu sözlerle bahsediyordu. Portekizli bu durumu şöyle özetliyor. Defalarca karşılaşıp bir türlü yenemediğiniz birine otobiyografinizde yer vermezsiniz. Onu gayet iyi anlıyorum. İşin aslı Wenger'in aksine Jose bu rekabetten epey keyif alıyordu. Rio Ferdinand'ın sorduğu en çok keyif aldığın rekabet hangisiydi sorusuna Arsenal cevabını veriyor. Çünkü onları her defasında yeniyorduk.
Beating Arsenal every time we play against them. You know, because it was every time Chelsea, boom, boom, boom. That <laughs> was what I enjoyed.
Aykırı bir adam Jose. Kuralları genellikle pek takmayan ve şartlar ne olursa olsun yapacağını yapmaktan geri durmayan biri. Eski Chelsea kaptanı John Terry tarafından anlatılan şu meşhur çamaşır sepeti hikayesini duymuşsunuzdur. Jose, Barça ile oynadıkları maçın devre arasında hakem Anders Frisk'in Barcelona hocası Frank Rijkaard'la konuştuğunu iddia ederek zehir zemberek açıklamalarda bulunmuş ve bunun sonucunda iki maç ceza almıştı. Tribünde maçı izleyebilecekti ancak yedek kulübesi ya da soyunma odasına girmesine izin yoktu. Stamford Bridge'de Bayern Münih'e karşı oynayacakları Şampiyonlar Ligi son on altı maçı öncesinde UEFA yetkilileri de dahil herkes Mourinho'nun bu yasağı delmeye çalışabileceğini öngörmüştü. Nitekim Jose o akşam tribünde yoktu. Ben zaten içerideydim diyor Portekizli. Asıl sorun dışarı çıkmaktı. Gelin bu olağanüstü hikayeyi kendi ağzından dinleyelim.
So I was there. So I, I, I'm there since midday, and the game is seven o'clock, and I just want to be in the dressing room when the players arrive. So I go there, nobody see me.
The problem was to leave. And Stuart put me in the basket. And I go there with a little bit open so I could breathe. The, the UEFA guys were saying that I was there. They were there desperate to find me. So when I was there, oh Stuart closed the, the, the box.
You couldn't breathe.
I couldn't breathe. When, when he opened the, when he opened the, the, the box, I was dying. No, I'm serious. I, I was serious. I was.
Eğer iki binlerin sonunda Pep Guardiola ve Jose Mourinho arasında ateşlenen rekabeti canlı izleme fırsatınız olduysa hatırlarsınız. Bu iki teknik adam zıt kutupları temsil ederdi. Pep ve Jose birbirlerine o kadar uzak iki felsefeyi temsil ediyordu ki özellikle Mourinho'nun geçmişini bilmeyenler için bu ikilinin vaktiyle Barcelona çatısı altında birlikte dört yıl geçirdiğini tahmin etmek imkansızdı. Pep o dönemlerde hala futbol oynuyordu. Jose ise önce Bobby Robson'ın sonrasında ise Louis van Gaal'in yardımcısı olarak kulüpte görev yapmıştı. iki bin yılında Van Gaal'le birlikte kulüpten ayrıldığında hala bir Barcelona taraftarıydı ve bir gün buraya teknik adam olarak dönmek istiyordu. Ancak Camp Nou'ya bir rakip olarak geri dönüşüyle birlikte Katalan kulübü ve Jose'nin ilişkisi bir daha asla eskisi gibi olmadı. iki bin beş iki bin yedi yılları arasında Chelsea'nin başındayken Şampiyonlar Ligi'nde pek çok kez Barcelona ile eşleşen Jose, Katalanları çalıştıran Frank Rijkaard'a sataşmayı ihmal etmemiş, Lionel Messi ise kendini yere attığı gerekçesiyle tiyatroculukla suçlamıştı. Fakat bütün bunlar ileride yaşanacak dramanın sadece bir ön gösterimi sayılırdı. iki bin sekiz yazında Rijkaard görevden ayrıldığında Mourinho, Barcelona Başkanı Joan Laporta'nın kafasındaki iki adaydan biriydi. Ancak başkan Barça'nın oyun kültürüyle daha iyi uyuşacağını düşünerek Guardiola'yı tercih etti. İşte bu tercih Jose'nin işleri geri dönülemez biçimde kişiselleştirmesine yol açacaktı. Artık bir Barcelona taraftarı değil, onların en büyük rakibiydi. Ben hiçbir zaman başka teknik adamlarla aramda rekabet olduğunu düşünmedim diyor Mourinho. Ama bazı kulüplerle aramda rekabet olduğu doğru. iki bin on yılında Inter'in başındayken Şampiyonlar Ligi yarı finalinde yeniden Barça ile eşleşen Jose, Camp Nou'da geçmişine gönderme yapan küçümseyici pankartlarla karşılaşmıştı. Tercüman. Pep yönetimindeki Barça son Şampiyonlar Ligi şampiyonuydu ve durdurulamaz gibi gözüküyordu. Üstelik Inter, Jose'nin her zaman hakemler tarafından korunduğunu söylediği Barcelona karşısında haksız biçimde bir kişi eksik bırakılmıştı. İtalya'daki üç birlik skorun avantajını koruyabilmek adına Mourinho'nun söylemiyle kalenin önüne otobüs değil uçak park eden Inter, Katalanları saf dışı bırakarak Santiago Bernabéu'da oynanacak final için yer ayırtıyordu. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte sahaya fırlayan Jose, Camp Nou'daki doksan bin kişilik kalabalığın önünde tek kişilik bir şov sergiledi. Ona göre bu zafer, geçmişte yaşanan her şeyin, kaybettikleri maçların, gördükleri kırmızı kartların ve tercüman yazılı pankartların bir intikamıydı. En çok da Barcelona tarafından tercih edilmeyişinin.
Kariyerinde çalıştığı hiçbir kulüpte üç yıldan daha uzun süre kalmamış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Hatta bazılarında üçüncü yılı bile görememiş. Eğer kimden söz ettiğimi bilmeseydiniz muhtemelen bunun çok da başarılı bir antrenör olmadığını düşünebilirdiniz. Fakat hayır, Jose Mourinho'nun gittiği pek çok yerde bu kadar kısa kalmasının sebebi tam aksine artık orada başarabileceği daha fazla bir şey kalmamasıyla ilgiliydi. Jose bir kulübe gider, kısa sürede hedeflerini gerçekleştirir ve yeni bir maceraya yelken açardı. Örneğin tarihindeki ilk ve son şampiyonluğunu bin dokuz yüz elli beşte kazanan Chelsea'nin elli yıllık kupa hasretini henüz ilk sezonunda dindirmeyi başarmıştı. Inter gibi ezeli rakibi Milan karşısında Avrupa başarısı olarak hep biraz geride kalmış bir kulüple Şampiyonlar Ligi'ni kazanması sadece iki yılını aldı. Ki ondan önce Inter bu kupayı tam kırk beş yıldır kazanamıyordu. Santiago Bernabéu'da Van Gaal'in çalıştırdığı Bayern Münih'i iki sıfır mağlup ederek kazandıkları zaferin ardından Jose için bir kez daha veda vakti gelmişti. Kupa töreninin ardından soyunma odasına geri dönmek istemiyorum diye anlatıyor Jose o anları. Hatta stat'tan ayrılırken takım otobüsüne de binmek istemiyordum. Çünkü eğer o otobüse binip Milano'ya geri dönseydim Real Madrid'e gidemezdim. Kaçmaya çalıştım ama tam o anda oyuncularımdan birini otobüsün yanında beklerken gördüm. Durmak zorundaydım. Hiç konuşmadık. Tek bir kelime bile etmedik. Mourinho Real Madrid'in başına geçtiğinde adeta kaybetmek nedir bilmeyen bir teknik adamdı. Eflatun Beyazların onu tercih etmesinin sebeplerinden biri de buydu zaten. Madrid'e imza atarken ben Jose Mourinho'yum, değişmem demişti. Tüm niteliklerim ve defeklerimle birlikte geliyorum. Bu sözler belki bir yandan da vaktiyle onu çatışmacı karakteri nedeniyle tercih etmeyen Barcelona'ya göndermeydi. Fakat Jose yanılıyordu. İspanya'da ilk kez gerçek anlamda yenilginin tadını alacak ve biraz olsun değişmek zorunda kalacaktı. Hem bir teknik adam hem de insan olarak. Kariyerinin ilk El Clasico'su bittiğinde skorboardda beş sıfırlık Barcelona galibiyeti yazıyordu. Öyle güçlü bir rakipleri vardı ki Jose'nin Madrid'i Barça'ya karşı oynadığı ilk on maçta sadece bir kez galip gelebildi. Sonuçta onları yenmenin bir yolunu bulacaktı elbette. Hatta bu formülü ararken tarihin en iyi hızlı hücum yapan takımlarından birini de yaratacaktı. Ancak bu kaybetme süreci herkesten çok Jose'nin sinirlerini yıpratmıştı. iki bin on bir yazında İspanya Süper Kupası'nda Barcelona'ya üç iki kaybettikleri maçın son anlarında yaşananlar Mourinho'nun tüm kariyerinde pişmanlıkla bahsettiği belki de tek andı. Guardiola'nın ayrılmasından sonra bir dönem Barcelona'da birinci adam olarak da görev yapan ve iki bin on dört yılında kansere yenik düşerek aramızdan ayrılan Tito Vilanova ile yaşadığı o anı şöyle anlatıyor Jose. Eğer yapabilseydim bu asla tekrarlamayacağım şeylerden biri olurdu. Her zaman kazanan biriydim. Kendimi öyle bir duruma düşürdüm ki artık kazanamadığımda dünyanın sonu gelecekmiş gibiydi. Çünkü asla unutulmayacak bir görüntü verdiğimi biliyordum.
Manchester United'da çalışmak Jose Mourinho'nun rüyasıydı. Madrid'den ayrıldığı iki bin on üç yazında Ferguson'ın emekli olmasıyla büyük bir beklentiye girmişti. Manchester United David Moyes'u yeni menajer olarak açıkladığında Jose sabaha kadar ağladığını söylüyor. Neyse ki bu birliktelik geç de olsa gerçekleşti ve Mourinho iki bin on altıda Kırmızı Şeytanların başına geçti. Dört ayrı ülkede şampiyonluk yaşamış ve iki farklı kulüple Şampiyonlar Ligi kazanmış bir teknik adam olarak kariyerindeki en büyük başarılardan birinin o United takımıyla Premier Ligi ikinci sırada bitirmek olduğunu söylüyor Jose. Bence biraz abartıyor ama kuşkusuz böyle söylemesinin sebeplerinden biri o sıralarda kulübün çok kötü yönetiliyor olmasıydı. United'ın algısı insanların ve medyanın gözünde hala çok yüksekti ve bu nedenle Jose hiç olmadığı kadar sert eleştirilere maruz kalıyordu. Bunun sonucu olarak o da basın toplantılarını her zamankinden çok daha sert, çok daha agresif bir üslupla yapıyordu. Yarın Londra'da yağmur yağarsa bunun benim suçum olduğunu düşüneceğim demişti. Ya da insanlar Brexit'ten hoşlanmazsa bu da benim suçum olabilir. üç sıfır kaybettikleri bir Tottenham maçının ardından gelen sorular karşısında sinirlenen Jose, üç parmağını göstererek basın mensuplarına muhteşem kariyeriyle alakalı ufak bir sunum yapacaktı.
What was the result? three nil. Do you know what this means? three nil. But also mean three premierships, and I won more premierships alone than the other nineteen managers together. Three for me and two for them. Respect, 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 man, respect, respect.
Mourinho'nun Kasım iki bin on dokuzda Tottenham Hotspur'un başına geçmesi futbol severler için biraz sürpriz olmuştu. Ancak Jose her zamanki kadar motiveydi. Geçmişte hatalar yaptım diyordu. Artık eski hatalarımı tekrarlamayacağım. Şimdi yeni hatalar yapma zamanı. Jose artık elli beş yaşını geride bırakmıştı. İyice beyazlaşan saçları ve sakallarıyla kariyerinin ilk dönemindeki cool ve küstah adam imajı yerini yavaş yavaş sempatik bir ihtiyara bırakıyordu. Spurs macerası hiç de fena başlamamıştı. Takımın başında çıktığı ikinci maç iç sahada Olympiakos'la oynadıkları Şampiyonlar Ligi grup müsabakasıydı. iki sıfır geriye düştüğü maçı çevirerek dört iki galip gelen Spurs taraftarlarına epey heyecanlı bir maç izletti. Karşılaşmanın ellinci dakikasında Harry Kane'in kaydettiği beraberlik golünde taca çıkan topu yakalayıp çabucak Serge Aurier'e veren top toplayıcı çocuğun yanına kadar gidip onu tebrik etmesi ve goldeki payının hakkını vermesi Jose'nin yeşil sahalarda verdiği en sıcak görüntülerden biriydi. Mourinho bununla da kalmayıp Callum Hines isimli on beş yaşındaki bu genç adamı ertesi gün takım yemeğine davet etti ve tüm oyuncularla tanıştırdı. Belki pek çok futbol sever bugün bu olayı hatırlamıyor olabilir. Fakat o gün genç Callum için hayatı boyunca unutamayacağı bir gündü.
Mourinho Spurs menajeri olarak Pep Guardiola'nın Manchester City'sine karşı ilk maçında eski dostuna güzel bir sürpriz hazırlamıştı. Tottenham, Bergwijn ve Heung-min Son'un golleriyle iki sıfır kazanırken Manchester City şampiyonluk yarışında ağır bir yara aldı ki o sezonun sonunda Liverpool otuz yıllık kupa hasretine son verecekti. Maçın bir sıfır devam ettiği esnalarda City İlkay Gündoğan'la bir penaltı vuruşundan yararlanamamıştı. Kaleci Lloris'in çeldiği topa hareketlenen Raheem Sterling kendisini Fransız kaleciye takarak yeni bir penaltı almak istediyse de bunu maçın hakemi Mike Dean'e yediremedi. Jose saha kenarında maçı heyecanla takip ederken kaçan penaltının verdiği rahatlamayla gidip sakince yerine oturdu. Fakat o esnada yardımcısı Joao Sacramento ona bir şeyler söyledi ve Jose sakince suyunu yudumlarken duygusal olarak saniyeler içerisinde adeta sıfırdan yüze çıkıverdi. Joao söyleyene kadar farkında bile değildi. Fakat Sterling'in sarı kartı vardı ve Jose onun hakemi aldatmaya yönelik hareketten ihraç edilmeyişine inanamamıştı. yirmi beş yıla yakın süredir devam eden büyüleyici bir kariyer. Üstelik pek çoğumuzun menajerlik oyunları oynarken dahi hayal edemeyeceği başarılarla dolu. Onun döneminin geçtiğine inananlar ya da kendini yenileyemediğini düşünenler de var. Fakat diğer yandan Mourinho hiçbir zaman taviz vermediği futbol anlayışıyla kupalar kazanmayı sürdürüyor. Dahası kazandığı kupaları hala Porto günlerindeki gibi, hatta belki de daha büyük bir coşkuyla kutluyor. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda ilk kez düzenlenen UEFA Konferans Ligi'nde finale yükseldiği anda ve Roma'ya tam altmış bir yıl sonra bir Avrupa Kupası kazandırdıktan sonra gözyaşlarını tutamayışı hala kazanmaya aç olduğunun bir göstergesi. Roma ile kazandığı Konferans Ligi şampiyonluğunun ardından kutlamalar için şehre geri dönerken takım otobüsünü bizzat kullanması da bu kıvrak zekalı adamın otobüs park etme eleştirilerine karşı yaptığı bir başka zekice gönderme. Hikaye devam ediyor. Jose de kazanmaya. Üstelik bunu hala kendi yöntemleriyle, kendi bildiği şekilde yapabiliyor. İçeriğimizin sonuna geldik. Hastalık bu futbolu izlediniz. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız bizi çok memnun edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yarının Dünyası Paribu sundu.